Abi bu ikisi saat 8 sularında ayrıldı. Gitti otelden. Ardından 10 dakika geçti geçmedi Atıf Bey'li kız arkadaşı hanım ayrıldı.
Sabah geldiler, gece kalmadan gittiler ha. Emin misin? İyice öğrendiniz mi resepsiyondan?
Öyle abi öğrendik. Benim zaten emmi oğlu olur kendisi.
Bunlar kalsın bende. Bizim çocuklar sana hediyeni verecek. Ali, arkadaşı evine kadar bırak.
Abi hiç gerek yok. Buradan Bolu'ya çok uzun sürer. Ben burada bir arkadaşla kalsam. <laughs>
İyi. Seni de gerdik genç, kusura bakma.
Ne demek abi, estağfurullah. Size tanışma şerefine eriştik abi. Abi bir iki poz alabilirim.
Uza. O resimlerde ne görüyorsun? Ha? Aşık bir kadın böyle mi bakar?
Bakmaz abi katiyen.
Bakmaz tabii. Bunlar Yaslıhan'a gittiklerini Deniz'e belli etmemek için bu tıfılla beraber dekor kurdular. Bu tıfıl zaten magazinsel bir çocuk. Haftada 3-5 defa karılarla resmi çıkıyor. O yüzden yardım etti kıza.
İyi de abicim gittilerse yastığına gittiler ne var yani? Fırat Kazan bir yerde Narin ablanın eniştesi sayılıyor.
Bunlar Yaslıhan'a gittiklerini devlet sırrı gibi saklıyorlar Deniz'den.
Neden abi?
Lan farkında değil misin? Narin geçmişini silmiş. Ortalıkta kraliçe gibi dolanıyor. Hatırlıyor musun biz bunları ilk defa kafede görmüştük. Fırat Kazan orada kıza sarılmıştı. Narin kalkıp diyemezdi ya biz eskiden tanışıyoruz diye.
Allah Allah.
Bak, sana söylüyorum. Atıf yalan dolan. Fırat'ın kaplaması bu Atıf.
İyi de abi ne olacak? Çıkarlar ortaya biz birbirimizi seviyoruz derler. Hani sözün meclisten dışarı diyeceğim senden korkuyorlar ama hani.
Bilmediğin şeyler var Ali. Korkudan daha fazlası var. Ama bunlar bunların gizli gizli görüşmesine engel değil. Bak sana yemin ediyorum. Bu Fırat Kazan kıza nişan yapacak. Arpacık soğana kadar da yüzük takacak. Ama yine de kızın dibinden ayrılmayacak. Bak görürsün.
Abi bence sen hani boşu boşuna kuruntu yapıyorsun abi. Gerçekten diyorum bak. Abi biz ne yapsak ya? Şöyle bir uzak doğu tatiline falan mı çıksak? İkimiz de çok gerildik bak.
Doğru söylüyorsun lan. Beraber bir tatil yapalım ha. Bali'ye gidelim. 2 kişilik yer ayırttır. Balayı odası olsun.
Ben anladım abi onu.
Bunalıma soktunuz kızı ya.
Recep,
Hı.
sen yokken kaç gündür bir ters kadın gelip duruyor dükkana.
Bizim dükkana hep terzi kadın geliyor. Günde kaç tane geliyor hem de.
Bu öyle değil. Yastığını deşip duruyor. İlla Şadiye'yi soruyor.
Yaslan nereden biliyor? Şadiye'yi nereden biliyormuş ya?
İşte ben öyle bir boş bulunup anlatıverdim.
Neyi anlatıverdin?
Sana bile bunca yıldır söyleyemedim bir şey anlatıverdim.
Ya neyi anlattın ya? Aa, vallahi meraktan çatlatacaksın. Gel buraya, gel kara incirim benim. Ballı bademim, anlat bakayım. Bir halt yemişsin o belli de şimdi çıkacak ortaya. Hadi anlat.
Biz Hatice'lerin cenazeye gittiydik ya. Ben orada Şadiye'yi gördüm.
Ne?
Böyle bir mezarın arkasına sinmiş. Burada ağlıyor. Deli deli konuşuyor. Bunları ben öldürdüm diyor. Böyle deli deli konuştu, sonra da çekti gitti.
Ya bu nasıl laf şimdi Allah'ını seversen? Bunca sene söylenecek laf mı? Bütün kasaba çocuğu aradık günlerce, hatırlamıyor musun ya? O zaman niye söylemedin bunu Ümmü?
Recep, korkumdan kimseye diyemedim. Sana bile diyemedim korkumdan.
İbo. Kalk oğlum yatağına geç hadi. Hadi aslanım. Üşüyeceğim.
Allah rahatlık versin anne.
Hadi iyi geceler oğlum. Anlat şunu şimdi adam gibi anlat.
Abi, Narin Hanım geldi.
Hoş geldiniz Narin Hanım. Haber verseydiniz hazırlık yapardık. Yalnız mı geldiniz? Sevgiliniz Atıf Bey yok mu?
Yalnız geldim efendim. Yalnız.
Ne güzel. Sağlığı sıhhati yerindedir umarım.
Size ne sağlığından? Hı? Ben buraya Şadiye'nin durumunu öğrenmek için geldim. Yerini bildiğini söyledin.
Biliyordum. Unuttum.
Bak, Atıf'la aramda hiçbir şey yok. Gazetede çıkanların hepsi yalan gerçekten.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Az önce dedim sana Ali. Demek sen bu oğlanı Fırat'la ilişkin çakılmasın diye dublör olarak kullanıyorsun.
Fırat'la bir ilişkim yok benim ya.
Bu söylediğine ancak Fırat o kıza yüzük taktığında inanırım. Belki o zaman tekrar hatırlarım Şadiye'nin yerini.
Ha, senin bir halt bildiğin yok. Blöf yapıyorsun Şadiye ile ilgili. Anladım ben.
Bu kız ne parfüm kullanıyorsa gidin ondan bir koli alın. Şuraya bir tencere koyun. İçine doldurun. Gelip geçtikçe kokusunu alırız bari.
Tamam abi. İngiliz o, ben biliyorum onu. Bulurum abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.